Aa, burada bonibon var. Kim atmış bunu? Allah Allah. E, burada da var. İki tane bonibon buldum. Kim koydu acaba bunları buraya? Rengarenk duruyor. En iyisi ben bunları yiyeyim. Hadi içeri gidelim. Teker teker açalım. Evet, bonibonumu döküyorum. Oo, rengarenkmiş. Bunu da dökelim. Oo, çok güzel renkleri varmış bunların. Hello neighbor, hello neighbor. Ya bonibon sesi duydun mu sen de? Duydum, duydum. Hadi gel de içeri bakalım bir. Hello neighbor, hello neighbor. Bak bir sürü bonibon var, gördün mü? Evet ya, bunları biz yiyelim en iyisi. Tadı da çok güzeldir eminim. Baksana. Rengarenk. Hadi gel gel. Bakalım önce dur sağa sola bakalım bir. Hello neighbor, hello neighbor, kimse yok değil mi? Gördün mü? Hello neighbor, gördün mü? Bak bir sürü. Hadi, hadi hello neighbor, yiyelim bunu. Çok güzelmiş ya gerçekten. Aa, dişlerime bulaşmış. Hulk dişlerine bulaşmış ya. <laughs> Hadi Hulk, hadi Hulk. Annesi gelir birazdan. Hadi al da gidelim hemen. Hadi getir Hulk, getir kapıyı ört kapıyı. Evet, suyla birlikte bonibonları yiyebilirim. Hadi bakalım. Aa, inanmıyorum. Bonibonlar nerede? Ya nereye gitti bonibonlarım ya? Nerede acaba? Aa, buraya dökülmüş. Bir tane burada var. Bir tane de burada. Biri döke döke gitmiş. Bakalım takip edelim. Nereye gidiyor? Burada da var. Son olarak burada var. Demek ki buradalar. Aa, sizi hırsızlar. Kim aldı bunlar acaba? Bakalım görelim. Aa, inanmıyorum. Siz mi aldınız bonibonlarımı? Hii, şunların ağızlarına bakın. Döke döke gitmişsiniz. Bakın bir sürü topladım. Hello neighbor. Seni yaramaz seni. Hulk. Seni yaramaz seni. Evet biz aldık ya. Çok güzellerdi. Verin hadi verin. Verin. Hayır.
Aa, şunu yaptığına bak. Yapma sakın. Ay iğrenç yap. İğrençsiniz siz ya. Bakayım. Aa, Fatma. Bu da o zaman Hulusi. Sizi yaramazlar sizi. Oyun mu yaptınız anneye? He? Söyleyin bakalım Hulusi. Tüm ne yaptınız bakın ya. Toplayın hadi bakalım. Toplayın hadi.
Aa, burada kola var. Wow, kim buraya kolay koymuş? Aa, annem görmeden hemen içeyim. <laughs>
Aa, burada kola vardı. İnanmıyorum. Hulusi yoksa sen mi aldın? Ah yaramaz Hulusi. Kesin sen almışsın. Gerçekten de sen almışsın Hulusi, ne yapıyorsun? Ver anneciğim kolayı.
Hayır, hayır.
Hayır kola içilmez anneciğim, ver.
Aman.
Ver diyorum sana. Versene anneciğim, hayır. İçemezsin. Bırak. Bıraksana Hulusi.
<laughs> Anne açılacak.
Anneciğim neden aldın kolayı? Gel. Hulusi verir misin anneciğim kolayı? Anneciğim ver kolayı diyorum sana. Hayır içme. Hulusi öyle içilmez kola. Bardak denen bir şey var değil mi? Ver hadi. Dökeceksin anneciğim, hayır yapma. Hulusi yoruyorsun beni. Yaramaz oğlan seni. Versene Hulusi.
Hmm.
Hulusi verir misin anneciğim? Hadi ver. Ver anneciğim ya. Versene ya. Hulusi'yi kandırıp kolayı alayım. Hulusi. Anneciğim bak sana en sevdiğim meyveleri getirdim. Muz, mandalina. İstiyor musun? İstemiyor musun? Anneciğim bunlar çok sağlıklı ama. Hayır Hulusi kaçma. Hayır gel. Geliyorsun buraya Hulusi hemen. Çabuk gel buraya. Anneciğim bunlar çok sağlıklı. Biliyor musun?
Evet.
Kola hiç sağlıklı değil. Bunlar en güzeli anneciğim. Kola içme bence. Çocuklar kola içmez.
Tamam.
Veriyor musun? Al bakalım meyvelerini. Muzunu da al. Ver bakalım kolayı. Aferin anneciğim. Hadi afiyet olsun sana. Fatma Hulusi gelmeden bu cipsi hemen yemeliyim. Çok güzel duruyor. Hmm, canım da çok çekmişti. Bu da şimdi kuru kuru gitmez ya. Bunun yanına içecek getireyim.
Elmalı içeceğimi de aldım. Cipsiyle güzel gider. Hmm. Aa, cipsime ne oldu? Buradaydı ya, buraya koymuştum. Ay nereye gitti bu cips ya? Ay, cipsimi kim aldı? Hulusi Fatma, siz mi aldınız? E, neredeler peki ya? Ben yiyecektim ya. Ya güzel cipsim gitti. Hulusi Fatma, siz mi aldınız cipsimi? Ay, ses de geliyor. Nereden geliyor? Hii, İnanmıyorum size. Çocuklar ne yaptınız? Ya verin cipsimi. Çocuklar siz ne zaman geldiniz ya? Verin hadi. Verin cipsimi. Ya ben yiyecektim onu. Fatma ver. Ver anneciğim.
Hayır.
Verin hadi, çıkın oradan. Ya bir de saklanmışlar. Ah sizi yaramazlar. Ya çocuklar getirin. Getirin cipsimi. Kaçmayın, gelin. Aa çocuklar verin hadi. Ver Fatma. Versene kız. Fatma. Çocuklar verin cipsimi. Aa! Fatma. Aa Fatma ne oldu yüzüne? Cipsi yapışmış anneciğim. Ben size verin dedim değil mi? Anneciğim ne yaptın? Eline yüzüne bak şunun ya. <laughs> Çocuklar ne yaptınız? Cipsimi haşat ettiniz ya. Bu benim cipsimdi.